Bu takta daha az önce mega kutular geldi. Emir abim de şu an videoya giriyor.
Ve evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar saat kaçta geldiydi?
Ee, saat tam tamına onda geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar biz gerçekten
Evet.
Arkadaşlar saat onda geldi galiba ama biz müsait değildik. Çorapları davet edeceğim bir dakika.
Evet, evet. Bakın arkadaşlar, ben burada bir sürü şey biriktirdim, biriktirmiştim. Hepsini şu an alıyorum. Bu video için arkadaşlar hepsi, hepsini alıyorum ben buradaki.
Sweet and sour candy is my power.
Hadi bakalım.
Rare.
Hadi. Ee, on kredi, bir kredi daha, on kredi daha.
Epic.
Burada bana sakin ol deme diye bir şey var.
Rare.
Evet. Evet. Hepsini açıyorum.
Rare.
Evet.
Ve ben maç yaptırdım. Arkadaşlar on iki savaş kazanarak toplam bir mega kutu elde edebilirsiniz. on mega kutu hükümdar Rico veriyor.
Evet arkadaşlar.
Ee, on iki çarpı on kaç ediyor? <laughs> Dur bir dakika bir dakika.
on iki çarp.
Matematiğim durdu ya. Ee, yirmi, toplam yüz yirmi zafer alarak e, arkadaşlar şey e, elde edebiliyorsunuz hükümdar Rico'yu ama yüz yirmi zafer elde etmeniz lazım. Bu biraz kolay değil.
Mega kutular nasıl geliyor ki?
Hemen ilk mega kutumu açıyorum.
Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bu mega kutular arkadaşlar hep yüz yüz elmas çıkarabiliyor.
Hadi burnumla. Hadi burun gücü. Burun.
beş beş. Kaç elmas geldi?
Altı.
altı. Ben de açayım.
Ve oyuncu rozeti verdi.
Hadi bismillah. Açıyorum arkadaşlar.
Mega kutular çok pahalı.
beş geldi. dört, üç, iki, bir. O, o böyle bir oyuncu simgesi ve böyle bir oyuncu simgesi de ama maalesef hiç elmas vermedi. Bu beni biraz üzdü. Ama iki farklı oyuncu simgeleri ver, verdi arkadaşlar.
O eski oyuncu simgelerinden ve bana da eski bir tane rozet verdi.
Evet.
Omega kutu rozeti. Hemen göstereyim.
Ama ben biraz maalesef üzüldüm.
Şurada.
Crushing dreams and candy-coating nightmares!
Bana
Burada.
maalesef elmas gelmedi. Ama üzülmüyorum.
Güzelmiş. Fena değil.
Çünkü arkadaşlar böyle bir eski şey geldi.
Arkadaşlar ben hemen maça gireceğim. Güzel.
Tamam.
Ben verim alayım.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar benim parmağım yara oldu.
Energy!
O yüzden biraz zor oynuyorum.
Şimdi mega kutuları nasıl alıyoruz ki? Nasıl mega kutu açıyoruz yani?
Şey on iki mesela Star ile böyle bir savaş kazanınca falan geliyor ya.
Ha.
Şey olunca on iki savaş kazanıyorsun. Etkinliklerde
Hayır bak, jeton simgesine sahip etkinliklerde kazanarak toplayacağın yıldız jetonlarıyla yıldız jetonlarıyla ücretsiz bir...
Yıldız jetonuna. Aa buymuş. Bunlar bak.
Ha evet evet.
Biz hemen çift hesaplaşma oynayıp elde edelim.
Emin misin bu? Ha evet evet evet, bakın
Evet.
Has it
böyle şeyler.
Hadi.
really come to this?
Tamam tamam, güzel.
Great, time for more humiliation.
Arkadaşlar bugün bol bol mega kutu kasacağız. Bu video yarım saat olabilir.
Evet, benimki kaldırmaz o kadar. Çünkü bu tablet söyleyemiyoruz, söyleyemiyoruz.
Kaldırmıyor arkadaşlar. Hmm.
Sö- söyleyemiyoruz orayı maalesef. Aa!
Aa.
Arka plan değişmiş arkadaş.
Arkadaşlar ben var video durdurduğu için arka planı
Evet, çok güzel olmuş abi arka
Let's melt your
bir arka
plan.
hopes.
planı yenilemişler biraz.
Sweet and sour, candy is my...
Evet, bence biraz değil, bayağı yeni. Ha eski arka, evet eski arka planı.
Ama aynı değil. Arkadaşlar
Aynı. Biz kötü oynuyoruz. Ve ben biriyle oynayamıyorum.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
bu savaş oldu.
Evet, siz görmüştünüz arkadaşlar. Ben o zaman bir deneyeyim. Aslında Cordelius'la deneyeyim.
Ben Berry'yle iyiyim. Ben Berry alıyorum.
Tamam, sen bir ya.
Very nice to meet you, Sparkle.
It's gonna be a sweet ride.
Bakın.
Arkadaşlar mega kutu acayip iyi. Arkadaşlar şey yapabiliriz. Rüzgar'ın e, tablet on dakika kaldırıyor. Benimkine belki böyle bir yirmi dakika falan devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Aynen.
Cordelius'la ben şansımı deneyeyim.
Hayır.
Gel.
Öl. Öl. Ben kendimi iyileştiremiyorum. Gel gel can.
Gel gel gel.
Can.
Koy buraya, koy koy, önüme koy.
Can. Ne oluyor abi?
Zaten benim canım var.
Tamam arkadaşlar şimdi
Tamam, öyle.
Ben alıyorum.
Şimdi ben alırım. İnşallah. Nerede bu? Aha Edgar. Ya benimki o kadar uzun değil ki menzili. Aha şimdi sen bittin.
Süper.
Yani bir jeton kazandık mı şimdi?
Bir dakika.
Bakalım.
Durun. Evet arkadaşlar, gizemli Eş geldi arkadaşlar.
Mythic. Time to take out the rubbish.
Düşünmemiştim abi, nereden bileyim?
Dur. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar hiç düşünmedim. Eş abi. Nasıl aklıma gele ne arkadaşlar? Yani eş yeni karakter geldi. Burada arkadaşlar.
In it to win it.
Evet eş. Ne? O neyse. Tamam güzel. Ama biz jeton almadık. Hani? Bak biz jeton almadık. Jeton gelmedi. Biz bence bir ayna savaşı oynayalım. Ha? Ee, yeni şey modları gösterelim.
Very nice to meet you, Sparkles.
Hı.
Very nice to meet you, Spark.
Ya.
Otomatik Rico oluyor galiba. Evet.
Evet.
O kaçta
B M W koymuş. B M W koymuş.
Why did you do that? You are a hacker.
Hayır. Eyvah ben ölebilirim ve
Sadness. I do not come in peace.
elmas. Ha, güzel.
Ow, ow. Let's go.
Hadi ben geldim, ben geldim.
Just a regular day at the office.
Ha, sonunda şu da oynamaya başladı. on beş güzel.
Ow, ow, ow.
on yedi çok iyi.
Sadness.
Aha maç bitti. Görüşürüz. Evet. Ya hala gelmedi şu şey. Heh, bana geldi bak bir tane. <clears throat> yüz kredi güzel. O zaman ben burada videoyu keseyim. Kaşınmayayım. O zaman bu kadar da yani arkadaşlar. Vay arkadaşlar.